Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Link Outside Island'da takılıyordum ve şuradaki delik beni biraz, yani buradaki bir karanlık kapı gibi çekti. Hemen YouTuber'lık potansiyelimi alarak en yakındaki insanı alıp burada onu çalıştıracağım. Bana kameramanlık yapması için. Merhaba. Kendisi pek konuşkan değil. Şimdi buraya gireceğiz. Burada ne olacak hakkında hiçbir fikrim yok. Az önce bir kız düştü buraya. Onu kurtaracağım herhalde. Yani bilmiyorum. Belki öyledir. Belki başka bir şeydir. Şimdi buraya gireceğim ama tabii ki de hazırlıksız gidemem. Hemen kendime silah almam lazım. Kuşanmam lazım biraz. Evet. Gördüğünüz gibi silahlarım gerçekten çok iyidir. Şunlardan alalım. Bunlardan, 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 bunlardan. Sniper Rifles'tan bu. İşimize yarar diye şuradan P90 falan. Ve atom bombası alacağım. Şimdi istiyorsanız kameraman yanında gelmeyecek. Ben kendim gideceğim. Arkadaşlar kendimi öldürdüm. Yanlışlıkla. Nam sıfıra basmam gerekiyordu herhalde benim ya. Arkadaşlar özür dilerim. Şuraya da gitmesi uzun sürüyor. Arkadaşlar yani biliyorsunuz elim kaydı yani. Yoksa ben rahat ölmezdim. Orada bacağım burkuldu. O yüzden oldu. Yoksa öyle bir şey yok. Evet, geri geldim. Şimdi tekrar silahlarımı kuşanacağım. Şu silahları alayım. Şu silahları alayım. Pistollerden bunları alacağım arkadaşlar. Sonra şunları alacağım. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım ve bunu alacağım. Evet arkadaşlar, hazırım. Nam 0 basacağım 0. Ve evet, bize motivasyon sağlaması için not butonunu koydum buraya. Evet, motivasyon arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yes, tamam. Tabii ki de yanıma şu silahı almam lazım. Evet. Bekleyin. Özür dilerim, biraz bekleteceğim. Şu şeyi alacağım ya. Şunu alacağım, evet. Bu işime yarar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar orada bir Doritos var. Arkadaşlar 18 canım bıraktı. Geri gitmem lazım.
Arkadaşlar çok güçlü. Hemen hemen buradan yemek yemem lazım benim. Yemek yemezsem çok kötü olur. Buradan biraz Lay's yiyeceğim arkadaşlar. Burada sponsorluğumuzdur size. Lay's yani. Evet arkadaşlar. Tamam. Geri gidebilirim. Geri gidebilirim. Evet arkadaşlar, geldim. Link'im ben. Evet şu an. Wow. Sanırım attığı bombanın etkisiyle herkes ölmüş gibi görünüyor burada. Arkadaşlar, burada sniper kullanacağım. Arkadaşlar bana sıkıyor. Oh. Evet arkadaşlar, aldım bir tanesini. Şimdi diyorsunuz ya bana niye bu kadar siz aldım? Bunun için arkadaşlar. Of. Of, ne vurdum. Şimdi bak arkadaşlar, pompalımı aldım. Aa, arkadaşlar buradaymış. Arkadaşlar sanırım buralarda başka insan yok gibi. Şöyle çıkalım. Şöyle. Oh, iyi. Wow. Burada bir şey var. Arkadaşlar yazana göre burayı kaldırırsak Fair Function'a gidiyormuşuz. Gidilmiyor. Gidilmiyor arkadaş. Fake'miş. Fair Function'a falan gidemiyoruz. Tamam. Çıkalım. Aa, evet. Zelda? Yoda? Neler oluyor? Neden buradasınız? Bir şey söyler misiniz lütfen? Yoda, Zelda... İyi misiniz? Neden beni takip ediyorsunuz? Gidin buradan. Gidin. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Özür dilerim.